Saat Kulesi'nin altında toplanıyoruz. Orada bir e, aile
Lütfen yağımız yanmasın Ayşe, başlayalım buraya.
Böyle ikram. Abla bak bakayım olmuş mu? Bırakmaz mı? Gönder gönder. Kolay gelsin. Hani versek iyi olur.
Başkanım.
Eyvallah.
Kaç numara? Tamamsa diğeri gelecek.
Doğu, İç Anadolu. Yani çoğu zaman zaten keşke et kullanılır, kemik suyu kullanılır.
Bu festivali, bu güzelliği ülkemiz için, şehrimiz için, yiyeceğimiz taamlar için hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Tatil köyümüzün şirketinin üretimi.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. İnşallah.
Yarışmacıları, bir önceki tur yemek yarışmacıları masadan ürün
Yok başka sözüm. Ye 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 ye, sen de üzüm ye.
Meyveler gelir hatta, eğer hasta olursan yemelisin mutlaka.
Evet arkadaşlar. Beğendiniz mi onların gösterisini? Harika. O zaman bizleri sizlerle buluşturan
Uzun sürelik bir planlamanın sonucunda ortaya çıktı ama Konyalıların ilgisi bizi bu konuda çok cesaretlendirdi. Beklediğimizin çok üzerinde bir ilgi oldu. Ben tüm ziyaretçilerimize teşekkür ediyorum. Stand açan belediyelerimize, esnafımıza teşekkür ediyorum. Üç günde iki yüz elli binden fazla insanımızı ağırladık. Böylece Konya'nın gastronomiye ilgisinin ne kadar fazla olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Yemek kültürümüzü tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya tanıtmaya devam edeceğiz. Konya Gastronomi Festivali'ni benim şehrimde yemek bir medeniyettir sloganıyla yürütüyoruz. Çünkü Konya'da yemek bir medeniyet, Çatalhöyük'ten başlayarak Ateşbazı Veli Hazretlerine kadar gelen bir geleneği sürdürüyoruz. Konya'yı, Konya mutfağını ve Ateşbazı Veli Hazretlerini, Mevlevi mutfak kültürünü, Konya'nın kadim geçmişini tüm Türkiye, tüm dünyaya tanıtmayı arzu ediyoruz. İnşallah gelecek yıl çok daha coşkulu ve büyük olacaktır. İlgi gösteren herkese teşekkür ediyorum.
Gastrofest'te çocuklarla, ailelerle birlikte bir katılmak istedik. Konya için tanıtım amaçlı olarak iyi bir e, festival olduğunu düşünüyoruz.
Misafirlerimiz var, gelmişler. Onlara Konya'yı gezdirmek için geldik buraya. Gayet güzel bir fuar olmuş aslında.
Konya'mızda ilk defa böyle bir şey düzenlendi. Gerçekten halkımızın da Konya'mızın da çok büyük bir ilgisi var. Biz öncelikle Uğur Başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir festival düzenlediği için.
Oldukça kalabalık. Hani ben bu kadar kalabalık olacağını da beklemiyordum. Hatta şu an ailecek geldik. Ailemi bulamıyorum. <laughs> Öyle bir durum var. Ee, çok keyifliydi.
Gastrofest'te hep beraberiz. Üç gündür yoğun bir tempoda ilerliyoruz. Çok güzel devam ediyor. Ee, ilgi çok fazla. Her şey güzel ve bu etkinlikte yararı olan herkese de çok teşekkür ederiz.
Ee, adım Mustafa, Ankara'dan geldim. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Beraber gezmeye geldik.
Nasıl buldunuz etkinliği?
Etkinlik çok güzel, gayet kalabalık, katılım da fazla. Çok hoşumuza gitti.
İnşallah bundan sonra seriye bağlayıp bir, iki, üç, dört diye her yıl geleneksel hale getirip daha iyi performans sağlayacağımıza inanıyorum.